Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrepler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili akrepler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi genel enerjileri yorumlamak için 3 kart çekeceğim. Ermiş kartı, değnek kralı ve kupa onlusu. Şimdi burada aile içerisindeki bir mesele uzun zamandır çözülemiyor olabilir. Buna dair çok fazla kaygı, endişe ve bir düşünme süreci içerisinde olabilirsiniz. Değnek kralı Aslan Burcu'nu temsil eder. Aslan Burcu kararlılıktır arkadaşlar. Artık bu konuyu ele almanın zamanı ya da bu durumu çözmenin zamanı geldi. Bir şeylerin sorumluluğunu üstlenebilirsiniz. Bir şeyler için elinizi taşın altına koyabilirsiniz. Aileyle ilgili, ilişkiyle ilgili konulara dair. Tılsım Prensi ve Kılıç Kralı. Şimdi Kılıç Kralı arkadaşlar mantıktır, analitik düşünmektir, rasyonel olmaktır. Bir şeyleri artık yönetmeye başlamaktır. Bakın burada siz artık harekete geçiyorsunuz. Siz artık elinizi taşın altına koyuyorsunuz. Sorumluluk alıp harekete geçiyorsunuz ve bu durumu da çözeceksiniz diyor Kılıç Kralı bizlere. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Kılıç yedilisi, tılsım ikilisi, tılsım şövalyesi, azize kartı, kupa yedilisi, değnek üçlüsü, değnek onlusu ve kılıç kraliçesi. Şöyle bir kart daha çekelim. İmparator. Şimdi sevgili akrepler, burada bir şeylerde uyanma var. Bilinçlenme var. Bir şeylerin farkına varmak. Uzun zamandır ilişkinizde ya da evliliğinizde ya da iş hayatınızda Böyle manipüle edildiğinizin farkına varabilirsiniz. Bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Bir kişinin aslında ne kadar size destekli de köstek olduğunun farkına varabilirsiniz. Yani yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren, sizi aldatmaya, yanıltmaya çalışan, size gelecek olan bir nasibi engellemek isteyen böyle bir durumun farkına varabilirsiniz. Kılıç kraliçesi uyanmaktır arkadaşlar. Artık bakın İmparator kartı Koç burcunu temsil eder. Koç burcu Mars gezegeni tarafından yönetilir. Artık mücadele etme zamanı. Artık dişe diş dediğiniz bir enerji var burada. Bakın özellikle manipüle edildiğinizin farkına varabilirsiniz. Burada yıkmak, yok etmek yerine ya da o içinizdekileri öfkeyle dile getirmek yerine burada stratejik hareket edeceğiniz bir enerji var. Aslında ayna olmak, ayna tutmak. Yani o bana nasıl geliyorsa ben de ona öyle gideceğim. O bana ne yapıyorsa ben de ona aynısını yapacağım gibi. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Evet, değnek kraliçesi, kılıç şövalyesi, destemi ters almışım. Şeytan kartı, mahkeme kartı, değnek prensi, tılsım altılısı, ölüm kartı ve kupa kralı. Şimdi kupa kralı sizi akrep burcunu temsil ediyor. Ölüm kartı. Şimdi sevgili akrep burçları burada yani çok sert etkili bir enerji var. Bir kişiye karşı böyle öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Hesap sorabilirsiniz. Bu ilişkinizde üçüncü bir kişi enerjisi olabilir. Çalıştığınız iş ortamında bir kişinin sizin arkanızdan çevirdiği bir olayı öğrenmek, olayı duymak, bunun akabinde yapacağınız bir hesap sorma olabilir. Hakkınız olanın gasp edilmesi, tılsım altılısı. Yani örnek veriyorum arkadaşlar, aile içerisinde bir mesele vardır. Sizi böyle o meselenin dışında tutmaya çalışıyorlardır. Bir şekilde sizi yanıltmak, sizi hakkınız olanı sizden almak istiyorlardır ya da daha azına sizi razı etmek istiyorlardır. Yani bu da aslında daha çok, daha baskın bir şekilde bir üçüncü kişi enerjisi ortaya çıkabilir. Şüpheleriniz gerçek çıkabilir ki siz bir su grubusunuz. Sezgileri çok ama çok yüksek bir burçsunuz. Artık bir şeyler netleşiyor. Şüphelendiniz, kuşkulandınız. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Güç kartı, değnek yedilisi, İmparatoriçe ve Kılıç Altılısı ve Tılsım Beşlisi. Şimdi uzun zamandır verdiğiniz bir mücadele var ve bu mücadelenin artık meyvesini toplama zamanı diyor kartlarımız. Güç kartı kararlılıktır. Kendi gücünün, kendi potansiyelinin farkına varmaktır. Bir şeylerden emin bir şekilde mücadele etmeye devam etmişsiniz. Çalışmaya, üretmeye, üretkenliğe devam etmişsiniz ve sizin için artık zorlu bir süreç geride kalıyor. Özellikle de iş hayatınızda yaşadığınız zorluklar, para kapınızda yaşadığınız zorluklar size bazı konularda böyle bir ders niteliğinde olmuş olabilir. Çünkü asılan adam kartı bize şunu söyler. Evet, sıkışmış bir enerjidesiniz, bir kısır döngüdesiniz. Buradan almanız gereken ders ne? Kendinizi değiştirmeniz gereken ne? Tam olarak bunu sorgulamanız gereken bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Zorluklarınız var, zorlukların üstesinden geleceksiniz. Bir kılıç misali kesip kurtulacaksınız. Sizin için özellikle de iş hayatınızda, kariyer hayatınızda ve para kapınızda büyük bir zorluk geride kalıyor arkadaşlar. Bir kart daha çekelim. Evet, bir tamamlanma enerjisi var. Çok güzel bir başarı var. Bir zorluğun üstesinden gelmenin verici olan bir gurur olacak sizde. Bir de şunu söylemek istiyorum ki yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa eğitim almak, oraya yerleşmek, böyle gezmeye gitmek yani gibi böyle yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz olabilir. Bununla ilgili çok güzel bir gelişme de var. Evet, 3 kart daha çekelim. Kılıç beşlisi, kılıç ikilisi ve değnek beşlisi. Şimdi etkiler çok sert sevgili akrepler. Yani bir kaosun içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Aniden bir rekabet içerisinde bir dedikodunun size yaratacağı büyük bir öfke, büyük bir kızgınlık duyabilirsiniz. Burada sakin olmanız gerektiğini, sezgilerinize kulak vermeniz gerektiğini söylüyor kartlarımız. Hani kafanız karışabilir, hangi tarafa inanacağım, kime güveneceğim diye. Çünkü bakın değnek beşlisi ve kılıç beşlisi, hem bir kaosun içerisindesiniz hem zihniniz de çok karışık. Ne yapacağınızı, nasıl hareket edeceğinizi ya da kime güveneceğinizi bilmeyeceksiniz. Bu neyle ilgili diye sorduğumda aşk hayatınız, ilişki durumunuz. Yani daha çok bu süreçte işten, kariyerden ziyade arkadaşlar aşk hayatınızın gündemde olacağı, ikili ilişkilerinizin gündemde olacağı bir süreç. Bakın bir şeyler kulağınıza gelecek. Dedikodu, laf, kendinizi aniden bir kaosun içerisinde bulacaksınız. Bir hayal kırıklığı var ve akabinde bazı kişi ya da kişilere sırtınızı dönme enerjisi var. Bakın bu bitiş, bu sonlandırma, bu gidiş size iyi gelecek. Aslında fazlalıklardan kurtulacaksınız. Yüklerinizden kurtulacaksınız. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Bize şunu söyler. Bu yaşadıklarınızda var bir hayır. Bu yaşadığınız şerde bir hayır var ve siz o hayrı göreceksiniz. Yüklerinizden, fazlalıklarınızdan, hayattaki fazlalıklardan kurtulacaksınız.
Dost görünümlü düşmanlardan sizi dibe çekmek isteyen, sizi aşağı çekmek isteyen, kıskançlık enerjisiyle sürekli kendi iç dünyasında sizinle rekabet eden kişi ya da kişilerden kurtulacaksınız. Evet, burada bir arınma enerjisi var. Kurtulma enerjisi. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.